Selamlar arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizinle beraber Karekök Yayınları Zoru Bankası'ndan güzel bir türev sorusu çözmeye çalışacağız. Arkadaşlar bu kitaptan ben bir 160'ın üstünde soru çözdüm. Oynatma listesi olarak da düzenledim. Eğer ilginizi çekiyorsa oradan da soruları izleyebilirsiniz. Şimdi soruya geçmek istiyorum arkadaşlar. Soruda kullanacağım çok fazla bir kazanım yok. Sadece temel türev kuralını bilmeniz arkadaşlar sorunun çözümü için yeterli olacak. Onu da şöyle bir hatırlatayım isterseniz. Fx eşittir x üzeri n şeklinde verdiği zaman f'in türevinde x arkadaşlar n'i başa çarpma olarak atıyoruz ve üstten bir azaltıyoruz. N çarpı x üzeri n eksi 1 olacaktır. Sadece arkadaşlar bu kuralı bilmem sorunun çözümü için yeterli olacak. Diğer kısımda sadece birazcık yorum yapmamız gerekecek. Şimdi o zaman hemen soruya geçiyorum. Fx eşittir x kare eksi mutlak değer 6x eksi a fonksiyonu veriliyor. F'in türevinde x eşittir eksi 4 eşitliğini sağlayan iki farklı x gerçel sayısı olduğuna göre a'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuş. Arkadaşlar şöyle düşünmek lazım burada. Mutlak değerin içerisi negatifse dışarıya eksiyle çarparak çıkaracağız. Pozitifse dışarıya arkadaşlar artı olarak çıkaracağız. Öncelikle bu yorum yapmam lazım. Bunu da şöyle yapıyorum. Eğer 6x eksi a sıfırdan büyükse arkadaşlar ben bunu olduğu gibi dışarı çıkaracağım. Yani fx fonksiyonu şöyle olacak. X kare eksi 6x eksi a'yı olduğu gibi dışarı çıkarırsam eksi de içeri dağıtırsam eksi 6x artı a olur. Şimdi arkadaşlar bunun türevini alayım. F'in türevinde x eşittir. 2'yi başa çarpma olarak atıyorum. 2x eksi 6 geldi. A'nın türevi zaten 0 eşit olmuş oldu. Eğer 6x eksi a sıfırdan küçük olursa arkadaşlar mutlak değerin içerisi negatif olduğu için dışarıya çıkarırken eksiyle çarparak çıkaracağım. Fx eşittir diyorum. X kare. Burayı eksiyle çarptım. Bir eksi önünde var. Artı oldu. Artı 6x eksi a gelecektir. Bunun da türevini alırsam arkadaşlar f'in türevinde x 2x artı 6 olacaktır. Şimdi arkadaşlar iki farklı fonksiyon çıktı. Bunlar da eksi 4'e eşit olacak. Hemen şöyle eksi 4'e eşitleyelim bunları. Eksi 4'e eşitledikten sonra eksi 6'yı karşıya atınca artı olarak geçecek ve x buradan ne gelecek? Birinci eşitlikte diyelim, eşitsizlikte de diyebiliriz. X eşittir 1 gelecektir. İkinci eşitlikte arkadaşlar ise x ne gelecektir bakıyorum. 6'yı karşıya attım. Eksi 10 oldu. 2'ye böldüm. Eksi 5 gelecektir. Şimdi f'in türevinde x'in 4'e olduğu iki farklı değer vardı sadece. Bunlardan bir tanesi 1'miş, bir tanesi de eksi 5'miş. Bundan sonra soru eşitsizlik sorusuna dönüyor. Buradaki x gördüğüm yere 1 yazacağım arkadaşlar. Buradaki x gördüğüm yere de eksi 5 yazacağım. O zaman ne oldu? 6 eksi a büyüktür 0 oldu. Eksi a'yı karşıya atarsanız arkadaşlar 6a'dan büyük olmuş oldu. Yani a 6'dan küçük olacak. Yine burayı düzenlersem eksi 30 eksi a küçüktür 0 oldu. Eksi a'yı karşıya atarsam arkadaşlar eksi 30 küçüktür a olmuş oldu. Yani ben a'nın aralığını bulmuş oldum. A'nın aralığı eksi 30 ile 6 aralığındaymış. Eksi 30 ile 6 aralığında ise arkadaşlar kaç farklı değerim vardır? 35 farklı değerim vardır diyebiliriz. Çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.